Ee, Rusya Ukrayna'ya sevecen yaklaşsın ya, bu stil iyi değil.
Evet.
Yani Rusya'ya karşı dünyada nefret geliştirir böyle bir şey.
Evet.
Halkına karşı da sevecen yaklaşsın. Ukrayna Avrupa Birliği'ne de girsin, Rusya'yla da beraber olsun. Yani öyle bir anlaşma yapılsın ki hem Avrupa Birliği ülkesi olsun ama Rusya'yla da iç içe, dost, her şeyi beraber paylaşan, değil mi? Kardeşçe olaylara yaklaşan bir çizgide olabilir. Ee, yani Rusya'nın dışlanması mutluluk getirmez. Ama yani adam yerine koymamak, işte kafanızı ezeriz, iki haftada tozunu çıkarırız falan. Bunlar e, milli gururu çok sarsacak şeyler, tehlikeli sözler. O ölümüne nefret meydana getirebilir. Riskli. Soğuk savaş döneminin bu üslubu artık olmaması lazım. Putin bu üslubunu düzeltsin. Yanlış anlaşılma olmuş desin. Ee, daha nezih bir üslupla konuyu kapatacak bir konuşma yapacağını umuyorum.
Adnan Bey, hükümet sözcüsü bir konuşmanın içerisindeki sadece belli bir paragrafı alıp onu kullanıyorlar diye açıklama yaptı bu konuyla ilgili.
Ya o da güzeldi ama yine de yakışık almamış. Ne gerek yani, Rusya sıcak, şakacı, sevecen bir dünya ülkesi olsun. Değil mi? Ee, Rusya demokrasinin kalesi olsun. Mafya devlet sistemine en büyük darbeyi indiren yapıda olsun. Ya böyle güzel olur. Çünkü halen Kazakistan'da, Tacikistan, Türkmenistan'da e, mafya devlet sistemi gücünü gittikçe artarak devam ettiriyor. Türk firmaları orada güvende olmuyor. Ürkütücü bir durum var. Bu hoş bir şey değil. Adamların parasına el koyuyorlar, malına el koyuyorlar. Kimse de bir şey diyemiyor. Adam yok etmeler oluyor. Adam nerede diyorsun? Kimi soruyorsun diyor, öyle biri yok. Yani Soğuk Savaş döneminin korkunç, çılgın, acımasız sistemleri oralarda kol geziyor adeta. Karanlık sokaklarda. Bunun ortadan tamamen kaldırılıp Avrupa'dan daha güvenilir ülkeler haline getirilmeleri önemli.